Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, ev sahipleriyle kiracıları karşı karşıya getiren boş tarihli tahliye taahhütnamesiyle ilgili uyardı. Ev sahibinin sonradan tarih attığı belgeye itiraz yolunun açık olduğunu belirten Tunç, tahliye taahhütünün kira kontratından sonraki bir tarihte imzalanması gerekiyor dedi. Detaylara bakalım.
Aynı tarihte alınan tahliye taahhütnamelerinin hiçbir geçerliliği yok.
Ev sahibiyle kiracıyı karşı karşıya getiren bir durum tahliye taahhütnamesi. Eğer kiracıya zorla imzalattırılıyorsa geçersiz sayılabilir.
Tahliye taahhütnamesi bir yer kiraya verirken kiracıyla mülk sahibinin birbirine güvenini sağlıyor.
Anlaşmazlığın çıkış noktası taahhütnamede bulunan tahliye ve tanzim tarihi. Çünkü ev sahipleri bu tarihleri boş bırakıp kiracılardan imzalanmasını istiyor.
Mülk sahibi yeni verdiği kiracıyı hani ben sizi tanıyayım, bir müddet oturun ama bu süre içinde bir tahliye taahhütnamesi isterim diyor. Ya da ben evimi 2 yıllığına kiraya vereceğim gibi bir süreli kontrat yapıyorsa bunlar için tahliye taahhütnamesi alıyor.
Bu belge ilerleyen dönemlerde ev sahiplerine herhangi bir gerekçe göstermeden kiracıyı tahliye ettirme hakkı tanıyor.
Kiracı burada diyebiliyor ki ben o tarihte bu daireyi kiralamak için bu tahliye taahhütnamesini vermek zorundaydım diye itiraz edebiliyor ve tahliye taahhütnamesinin hiçbir geçerliliği olmuyor.
Adalet Bakanı Tunç, tarihsiz tahliye taahhütnamesi imzalayan kiracıları uyardı. Ev sahibinin sonradan tarih eklediği tahliye taahhütüne itiraz edilebileceğini belirtti.
Tahliye taahhütnamesi kira kontratıyla aynı tarihte olmamalı. Yani kontrat yapıldıktan en az 45 gün veya 2 ay sonra yapılmalı ki bu tahliye taahhütnamesinin geçerliliği olsun.
Uzmanlardan kiracılara bir de uyarı var.
Boş tahliye taahhütnamesi asla imzalamasınlar. Yani tarihsiz, açık tahliye taahhütnamesi imzalamasınlar. Tahliye taahhütnamesinin geçerli olabilmesi için noterden yapılması gerekiyor.